Merhabalar değerli dostlar. Meral'in Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz üzere patlıcanlarımı yıkadım. Ne yapacağım ben bugün? Ee, kışa hazırlık. Ee, fakat yağda kızarttığımız zaman biraz ağır oluyor, yağlı oluyor karnıyarık yemeği. Ee, ben bunu şeyde yapacağım, fırında yapacağım bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Evet sevgili dostlar, patlıcanlarımı ben şöyle bütün haliyle yıkadım. Şöyle tepesini alıyorum. Şunların da uçlarından kesiyorum. Alacalı soyuyorum. Şöyle ortadan ikiye sadece bu kadar bölüyorum. İsteyen dörde de bölebilir. İsteyen tüm de yapabilir. Fırında olacağı için bütün haliyle pişmiş olacaktır. Bu şekilde. Yağda kızarttığımız zaman gerçekten çok ağır oluyor. Ağır geliyor yani yemek. Patlıcan komple yağı çekiyor arkadaşlar. Fırın yemekleri biliyorsunuz her zaman hafif oluyor. Daha da lezzetli geliyor bana. Tabii herkesin e, bakış açısı farklı tabii ki. Herkes dilediği gibi yapabilir. Ben de bir öneride bulunmak istedim. Evet, ben şimdi videomu hızlandırmaya alacağım. Çok da uzun olsun istemiyorum videom.
Evet sevgili dostlar, ben şöyle patlıcanlarımı alacalı soydum. Şöyle bakın, peynir gibi. Şimdi fırınlama zamanına geldik. Evet, şöyle tepsimi çıkardım. Fırın tepsimi. Şu şekilde tabanını yağlıyorum. Şu şekilde yağladım. Sonra şu kaseye bir çay bardağı kadar yağ kattım. Fırçamı batırıyorum. Şöyle patlıcanların etrafını yağlayarak tepsime diziyorum arkadaşlar. Olay hepsi bu kadar. Yani bu işlem e, diğer kızartmadan daha hafif oluyor. Daha lezzetli oluyor. Yani biliyorsunuz e, yağda kızarttığımız zaman bayağı bir vıcık vıcık yağ oluyor. Ama bu şekilde daha hafif bir karnıyarık imam bayıldı elde etmiş olacaksınız. Bunu kıymalı da yapabilirsiniz. Sade domates, sarımsak, soğan, biber soslu da yapabilirsiniz. Hangisini daha çok beğeniyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Yani bir çay bardağı yağ bile fazla geldi diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi hepsini tek tek yağladım. Hiç de vaktimi almadı. Şu şekilde karışık kattım. Buradan bana hemen hemen bir beş yemeklik çıkar. Şimdi fırına atıyorum. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derecede ısıttım. Derecesini düşürdüm arkadaşlar. Şu şekilde pişmeye gönderdim. Ee, benim evde yağlı kağıdım yoktu. O yüzden e, tepsinin tabanını yağlamak zorunda kaldım. Eğer yağlı kağıdınız varsa evde altını yağlamaya da gerek yok. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, benim patlıcanım e, biraz da fırında dinlendirdim. Fırının sıcaklığı ile on dakikada e, karnıyarık, imam bayıldılık patlıcanımız hazır. Bakın şuraya yakından çatalına kadar rahat bir şekilde giriyor. Şöyle bakın. Şuna bakın.
Gayet yumuşak. Gördüğünüz üzere. Şimdi poşetleme işine geçelim. Evet, şu şekilde <clears throat> saklama poşetlerimize, hani kalabalık aileyseniz miktarını artık siz belirliyorsunuz. Bana şu kadar yeterli oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay. Ee, kızartma yaptığımız zaman böyle hmm, fos fos olmuyordu. Gayet iniyordu. Bak bu şekilde daha güzel e, lezzetini içinde hapsetmiş oldu. Çok yağlı olmamış oldu. Ağır yemekler biliyorsunuz kaçınmamız gerekiyor. Dediğim gibi hem tasarruf da gerekiyor. Ee, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın sevgili dostlar.